Osmaniye'de bir köye götüreceğiz şimdi sizi. Köyün adı Sakarcalı ama bölge halkı oraya Leylekli Köy diyor uzun zamandır. Sebebi ise köyün camisinin minaresine yuva yapan ve yıllardır da her sene aynı zamanda köye gelen bir leylek. Köyün simgesi haline gelen o leylek şimdi tehlike altında. Sebebi ise deprem.
Leylekli köy yazdığında internete bizim köyümüz çıkıyor. Yani köyümüzün simgesi oldu.
Şubat ayında gelir. Temmuz, Ağustos gibi gider geri.
Bu güzel leylek koca bir köyün yıllardır simgesi, köy halkının da biriciği.
Vallahi ben 37-38 yaşındayım. Babam bile ne zaman yaptığını hatırlamıyor. 40-50 yıldır orada yuvanın olduğu söyleniyor.
Herkesin tanıdığı ve çok sevdiği o leylek şimdi deprem nedeniyle tehlike altında.
Burası Osmaniye Sakarcalı Köyü, namı diğer Leylekli Köy. Köyde nam salan leylek 40 yıldır her Şubat ayında işte buradaki caminin minaresine kurduğu yuvasına geliyor. Ancak o minare şimdi yıkılma tehlikesiyle karşı karşıya. Çünkü depremde büyük hasar gördü.
Biz güçlendirilmesini istiyoruz. Çünkü yuvası var orada, yumurtasının olduğu söyleniyor. Şu an eşi de yanında. Her sene burada 3-4 tane yavru büyütüyor.
Biz bu minarenin yıkılmasını istemiyoruz. Bizim minaremiz Allah tarafından olan bir şeydir muhtemelen. Yuvanın hatırına yıkılmadı diye düşünüyoruz. Çünkü civar köylerde minare kalmadı.
Minare için riskli olması nedeniyle yıkım kararı alındı ama Sakarcalılar minarenin yıkılmasını kesinlikle istemiyor.
Burayı tanıyan herkes yani bu minareyi kurtarmaya çalışıyor şu an. Seviliyor, her yıl geliyor, yavrularını bırakıyor.
Yüzlerce de serçe yuvası var onun etrafında. Bir leylek yuvası değil.
Kaç tane hayvanın evi aslında?
Aynen. Ya nereden baksan 100 konutluk bir daire.
Yıkılmasını istemiyoruz.
Neden?
Çünkü leylekler gider. Yuvasının bozulmasını istemiyorum çünkü buraya huzur veriyor.